Hepinize merhabalar. Yeni almış olduğumuz 1600 devir Rown elektrikli testere, odun testeresini şimdi sizinle test edeceğiz. Kurulumunu yaptık. Palasını, zincirlerini düzgün bir şekilde taktık. Yağını koyduk. Fişimizi taktık ve daha öncesi, daha evveli ve en önemlisi güvenlik önlemlerimizi, gözlüğümüzü, kıyafetlerimizi, ayakkabımızı giydikten sonra kesim işlemine başlayacağız. Bunu bir araştırma sonucunda aldık. Hem çevremizdeki evlerin olması sebebiyle evleri gösterebilirsin. Burası bir yaşam alanı. Ses yapmaması için hem de daha güçlü olması için bunu tercih ettik. Bakalım şimdi bir odun keseceğiz. Odun keserken dikkat etmemiz gereken şeyler öncelikle ben gibi yeni başlayanların heyecana kapılmadan dikkatli bir şekilde, emniyetli bir şekilde, yanında kimse varsa ondan yardım isteyerek, yanında kimse, benim Pera var, Pera bana yardım edemeyeceğine göre ben kendim yapacağım. Ürün emniyetlik. Şöyle bakın, şurada bir emniyet kolu var. Emniyet kolunu ittirdiğiniz zaman ürün, malzeme çalışmıyor. Yanınızda çoluk çocuk varsa ya da bir ara verecekseniz, fiş çıkarmayacaksanız mutlaka bunu ileri doğru itin. Sonra geri doğru çektiğiniz zaman şurada bir pim, küçük bir pim var. Bu pime basarak ve start'a basarak çalıştırabilirsiniz. Elinizi çektiğiniz zaman motor dönmeye devam ediyor ama buradaki dişliler duruyor. Yani bu da bir emniyet açısından önemli bir durum. Şimdi bir kesim yapacağız. Bu kesimi size göstermek istiyorum. Ben öz keseceğim. Kalın özler. Yalnız bu özler inşaatlardan çıkma olduğu için çiviler, demir parçaları bulunmakta. Bunları önce bir kontrol ediyorum. Önünde arkasında demir çivi var mı yok mu? Bir de aynı zamanda keseceğiniz tarafın herhangi bir yere temas etmemesi lazım. Çünkü kestikçe palaya doğru bir sıkıştırma yapıyor. Bu da zincirinizin ve motorunuzun ömrünü kısaltabilir. Git şimdi. Git. Evet, bizim köpeğe de dikkat edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Çekil. Çekil kızım ya. Çekil, hayır. Topu getir, git. Git topu getir.